Dilek! Ah! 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 Hayırdır inşallah. Harun? Siz şurayı temizleyin, ben kapıyı açarım.
Peki hanımefendi.
Ah, hoş geldin Melda.
Hoş bulduk.
Harun'la beraber mi geldiniz yoksa?
Ben yalnız geldim.
Geç yavrum.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Melda ile bir iş konuşacağız da.
İş yerinde konuşsanız olmuyor mu? Yorma benim gelinimi. Neyse, ben mutfağa gidiyorum. Siz geçin konuşun.
Tamam.
Hadi arkadaşlar. Dur oğlum. Arkadaşlar. Bundan sonra ikiye ayrılıyoruz. Bir grup ormanın içini tarayacak. Bir grup da yolun kenarını takip edecek.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar sen, sen, sen. Lütfen yolu takip edin. Hadi bakalım. Hadi.
Sinyalin geldiği bölgeyi tespit ettiklerine göre Harun'u bulmaları an meselesi. Jandarma, helikopter, herkes onu arıyor.
Peki Harun'un Ankara yolunda ne işi vardı?
Yarın bakanlıkta toplantısı vardı. Ama aniden niye yola çıktı bilmiyorum.
Çıkarken sana haber vermedi mi?
Önemli bir telefon gelmişti. Ondan sonra çıktı.
Kimseye haber vermeden yola çıkması hiç normal değil. Baba, bu kazanın son olaylarla bir ilgisi olabilir mi?
Şimdi bunları konuşmak yersiz. Böyle şeyler düşüneceğine annenle ilgilenmen daha iyi olmaz mı?
Yüzüme bakınca bir şeyler anlayacak diye ödüm kopuyor baba.
Ben bir bakayım isterseniz.
Tatlıları Feyyaz Bey'den uzak tutuyorsunuz, unutmayın.
Merak etmeyin Saadet Hanım.
Diğer yemekler hazır mı?
Hazır efendim.
Kolay gelsin.
Ah Melda. <laughs>
Belki yardıma ihtiyacınız vardır dedim.
Sağ ol kızım, her şey tamam. Geleceğini bilseydim daha neler hazırlatırdım ama.
Hiç zahmet etmeyin.
Aman canım, ne zahmeti. Harun da gelsin, iki çift lafım var ona. Apar topar Ankara'ya gitmek de neyin nesi. Şurada ne güzel hep beraber olacaktık.
Melda? Kızım niye ağlıyorsun sen?
Bilmem. Duygulandım işte.
Bak Melda, benim iki kızım vardı. Seninle birlikte üç oldu. Hepinizin yeri kalbimde ayrı. <laughs>